Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şöyle bir oyun oynayacağız. Daha önce biraz kastığım için sıkıntı olmaz inşallah size. Oyunda öncelikle bir karakterimizi seçelim. De buradaki karakter şekil, önümüzden çekil. Bu arada ben önceden hep bunu seçiyordum. Bu sefer bu. Tamam. Oyunda rest uyuma demek, yani gerçek hayatta öyle. Sit'e basınca oturuyorsunuz. Run deyince koşuyor karakter. Walk deyince normal yürüyor. Atak deyince de saldırı hamlesini yapıyor. Neyse, bizim işimiz şu an run'da. Alayına savaşacağız, savaşacağız. Gel buraya. Vom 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 vom. Oha, 36 vuruyorum. Çünkü daha önce kasmıştım. Burada alttaki geçen şey bitince şey atma, yani bir şey atma değişiyor. Ne atmayı da adını unuttum. Arkadaşlar şunu bir öldürek biz en iyisi. Öldürdük. Ayı var lan. Oha. Neyse. Karakterimize şekil, önümüzden çekil. Ayı da şekil bu arada. Şeye benziyor. Yani adını unuttum şimdi. Şimdi hatırladım. Yıldırım Güllü'ye benziyor. Neyse. Aa, 38 vurmaya başladık. Sen kaç vuruyorsun lan? Abi adam şekil de bizi öldürdü o şimdi. Ama olur mu öyle şimdi ya? Tamam abi.
Abi ben şöyle yapacağım. Böyle daha şekil. Hadi abi. Orada oyunu azıcık bir keşfedeyim abi. Şuraları ben hiç bakmadım. Hep şu kuklalarla savaşıyorum. Ben oyun şu şeyleri var ya. Oyun şu hatalarından nefret ediyorum abi. Bir oyun böyle kasar mı? Kasmaz olsun. Yam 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 yam. Abi süper süper. Orana bakın şuraya. Kükre aferin oğluma. Adam eksi 68 vuruyor. Adam beni niye öldürdü? Bir şey diyeyim arkadaşlar, gerçekten o adam kaşındı. Bunu yanlışlıkla yaptım. Dum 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 dum. Bu arada suyun içine girme efekti yapmışlar sonra şu Roblox'ta. Hop atak abi, atak atak. 38 38. Bu arada bunu 1345 vuranlar da var. O kadar kasmışlar bu oyunda. Deli gibi kasmışlar. De şunu öldürüyorum ha. Öldürmek denmez yani. Kendi güçlendiriyorum. Da robot aslan fena olmaz abi. Robot kurt mu köpek mi o kadar iyi. İkisine de benziyor da bizim şu anki karakter. Ya bu o kadar olursa robot aslan abi geçer. Deşer yemedi. Oğlum da öyle çok sade ya. Abi ben şunu öldüreceğim.
Sen beni... Abi. O niye öyle fırladı? Oha, ben 40 vuruyorum. Oha. Adamları tek attık abi. O ne? Gel. Seni de yapayım. Oğlum 40 vurmak da fena ya. Gel şöyle. Hop. Tamam. Oha. Müzik köpeği. <laughs> Yani müzik köpeği yiyor. Neyse, neyse. Lan. Aa. Şu şey. Abi atak abi fena. Fena bir şekilde şunu ben öldüreceğim. Oyun sesi size geliyor mu gençler? Abi şuradaki adamı dalalım. Abi herhangi birine dalalım. Bizi öldürmesini istiyorum çünkü. Adam 90 vuruyor lan. Neyse arkadaşlar, ben şu istediğim şeyi şey yapacağım. Şey yapacağım ne demek ha. Oha. Aa, burada bir sürü çeşit aslan var ve ben bunu seçeceğim. Daha büyük, daha güçlü, daha ileri zıplıyor. Daha iyi. Orada öyle kurt bir robot seçeceğimi aslan bir robot seçerim. Ormanların kralı geri döndü kardeş. Ormanların kralı ormanları korumaya geri döndü. Ormanları sizden korumaya. Beni izleyen arkadaşlar değil, şuradaki oynayan arkadaşlar diyorum. Aslında hepinize de diyorum. Bu arada arkadaşlar sakın ormanları pisletmeyin. Ormanları pisleten görürseniz de onları uyarın. Uyaranın annesi babası da inşallah ölmesin. Ölmez. Amin.
Orada size vuruyormuş gibi gösteriyorum <laughs> karakteri nedense. Tum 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 tum. Şu panda kaç vuruyor? Oo, 60'larda bir şey vuruyor. O panda bizi yarar. Gel lan buraya. Abi ben 42 vuruyorum. O panda 56 vuruyor. Oha. Abi kaç. Kaç. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Nasıl yardıracağız buradan? Nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Abi fena. Abi şöyle duralım 2 dakika. Lan. 2 dakika durdum, ne oluyor lan? Şu da çekilmiş abi. Boşver. Şunu alacağım. Ormanlar kralı geri döndü. Ormanlar kralı. Abi şurada birbirimize saldırmasak çok iyi olur. Oha, adam 154 vuruyordur. Benim canı çok az, onları kesebilirim. Şunları şuradan. Gel. Birinin canı çok az. Abi gel, senin miydi o? Yok lan. Abi ben sizce bu sefer hangisini seçeceğim, tahmin edin. Tabii ki şu. Hayır, tabii ki şu. Hayır, tabii ki şu. Hayır, tabii ki şu. Oha. Ben bunu seçmeyecektim. Olsun, yine de şeytan şey oldu. Oğlum şeytan aslan ne alaka? Neyse. Ah, şöyle yardır, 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 yardır abi yardır. Gelin lan buraya.
Abi şöyle gideceğim ileri doğru. Yallah abi. Aslanlar alemindeyiz. Adam 52 vuruyor, kaç. Aa. Oha dur, benim vurduğum 52. Galiba bakayım. Yok, benim vurduğum 44, adam vurdu 52. Canım bitiyor ya. Sağlamından vuruyor. Adam 76 vuruyor. Olsun lan, saldıracağım bu sefer. Baba baba baba. Atak. Atak abi. Atak. Saldır abi şuna. Abi bu arada ben şu ilerideki aslan var ya. Onu fena yazacağım. Gece isimli kişiye. Kaç vurmaya başladık? Hala 44. Ama karakterimiz şekil bence. Karakterimiz şekil, önümüzden çekil ama.
Tamam abi, artık 46 vuruyoruz, süper. Kaçacağım ben. Av gördüm orada, kaç. Gel lan buraya. Avsan avsın. Davsan davsın. Ben sana 46 vuruyorum değil mi? Gel lan. Abi hiçbir türlü şansım var. Bana ne vuruyorsunuz lan? Oha, adam fok balığı çıktı. Olsun, ben de aslanım. Saklanma yeri var. Abi arkadaşlar. Bu arada şu oyunda şöyle dandik bir saklanma yeri ama yine de kullanabilirsiniz. Bir bakalım. Saklandığımızda gözüküyor mu? Dışarıdan gözüküyor mu? Ya bence o kadar çok gözükmez ya. Hatta gözükmüyor sayılabilir. Ve farkındasınız bilmiyorum. Ben şu an abi kendimi yapıyorum. Oha. Abi abi. Koş. Yardıracağız abi. Ama ben pencereyi bir yere ışınlayan bir şey sandım. Vardır. Abi başkasına çaktırmadan ben şuradan şöyle uyuyorum. Fena bir gündü. Bugün de 18 dakika görüşebildik.
Görüşürüz. Bay bay. Koca aslanla birlikte bay bay diyoruz size. Bak sivrisinek geliyor ya. Aslan sürekli atıyor. Neyse gitti galiba. Lan yine gelmiş. Gel buraya. Neyse. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Elveda. Bir sonraki bölüme, yani sonraki video beklemek için yarın beklemek zorundasınız. <laughs> Şaka şaka, bugün de çekelim bir video.